Elif Su ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kızım? <laughs> Elif Su şarkı söyleyen bebeğiyle oyun oynuyor. Aa, al hadi al bebeğini, bir daha şarkı söylet bebeğine. Ama <laughs> çok mu güzel söylüyor? Sevdin mi şarkıyı? Hı. Hı. Elif Su bak burada. Şarkı söyleyen bebeği Elif Su'yun. Hah, hah. Aa, şarkısı bitti bebeğin. Bebeğin şarkısı bitmiş Elif Su. <laughs> Elif Su bebeğinin üstüne bastı. Hadi dans ettir bebeğini. Heh? Dans ettir bebeğini. Heh, şarkı mı söylüyor bebeğin anneciğim? Miş miş de muş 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 mu söylüyor? Bitti. Şarkı bitti. Bir daha şarkı söyletiyor. <laughs> Biraz yukarıya basman gerekiyor. Evet. Heh. Bir daha bas. Evet. Elif Su bebeğine şarkı söyletiyor. Hani dans? Bebeğin dansı nerede? Evet. Elif'in bebeği çok güzel dans ediyor. <laughs> Elif Su neden attın bebeğini? Ama bebeğin çok üzülür. Hadi kaldır yerden anneciğim. Beşiğinin içine koymak ister misin bebeğini? Beşiğin içine koydu. Çok şarkı söyledi ya, yorulmuştur belki. Hı. Bir daha mı şarkı söylesin bebek? Heh, başladı yine şarkıya. Hı. Elif Su beşiğine yatırdı bebeği. Piş piş mi yapıyorsun bebeği? Elif Su bebeğini uyutuyor. Yavaş salla anneciğim, bebek o kadar hızlı sallanmaz. Hadi ayağını al, gel ayağında sallayalım bebeği, gel. Yastık da koyalım, al yastığı. Heh. Otur yere bakalım, otur. Uzat ayaklarını. Ben seni sallıyorum ya, bebeği de sallayalım öyle. Evet. Şöyle getir ayağına bebeği koyalım. Salla kızım. E, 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 e. E, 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 e. Elif Su bebeğini sallıyor. Elif Su'nun bebeğinin uykusu gelmiş. Piş piş yap ha. Piş piş yap anneciğim. Tadam. Günaydın dede bebeğine.
Günaydın bebeğim. Hı. Sen bebeğine kahvaltı yaptırmıyor musun? Sen uyanınca ben sana kahvaltı yaptırıyordum. Sen yaptırmıyor musun? Elif Su anneannesini arıyor. Elif Su'nun anneannesi nerede acaba? Elif Su. Aa, Elif Su buraya oyuncaklarını atmış. Oyuncaklarını yere atmış Elif Su. Sen böyle mi oyun oynuyorsun anneciğim? Evet. Elif Su nennesini arıyor. Ne istiyorsun anneciğim orada? Piş mi? Gel şunları kaldıralım mı? Hadi gidelim kaldıralım mı? Ne istiyorsun anneciğim? Elif Su şimdi başka oyun oynamak istiyor. Ha, uyumuş Elif Su. Elif Su uyumuş. Piş, piş. Uyudun mu? Uyandı. Elif Su uyandı.
Dade.
Günaydın. Bir daha uyu bakalım. Piş diyor, bir daha uyu. Ha. Oh, uyumuş kızım.
Dade.
Günaydın. Heh.
O, o,
O uyanmış, nennesini soruyormuş. Elif Su'yun burada bebeği var.
A.
Günaydın. Aa, bebeği de var. Ha, mavi balonla oynuyor Elif Su. Hı. Mavi rengi çok seviyor Elif Su. Ne yapıyorsun anneciğim? <laughs> Elif Su balonun üstünde hoplamaya çalışıyor. <laughs> Ay, yuvarlandı Elif Su, düştü. Düşüyor mu yaptın? Mavi balonun düştü. Heh, nerede mavi balonun? Heh. Al bakalım mavi balonunu. Düşüyor mu? Ben yardımcı olayım, alayım. Gel balonunu alalım.
Yo. Yo.
Balon burada. Heh. Gel. Hadi gel. Heh. Sen nereye gittin? Aa, al bakalım balonu üfle gel. Gel balon bak masanın üstünde. Heh. Şuraya sandalyenin üstüne çık. Tamam bak balon nereye çıkmış bak gel. Şuraya sandalyenin üstüne çık, balonu üfle bakalım hadi. Puf yap. Heh. Puf. Oo, kaçtı balon. Dur bak bir daha üfle. Puf, üfleyemedi. Gitti balonu. Elif Su'nun balonu gitti. Acaba nerede? Aa, mavi renkli balon yine gelmiş. Hop attı. Hah, mavi renkli balonun nerede Elif Su? Geliyor, geliyor, geliyor. Geldi. Üfle balonunu. Hop attı.
Ne yapıyorsun annem öyle? Şirinlik mi yapıyorsun? Elif Su şirin bebek olmuş. Şirin bebek olmuş Elif Su. Aman. Elif Su. Ne yapıyorsun? Heh. Anneanneni mi yakalayacaksın? Ne yapıyorsun?
Abi.
Ha, abajurla oynayacaksın.
Oldu.
Abajur. Bir daha söyle bakayım.
Oldu.
Tamam, abajurla oyna bakalım, tamam.